Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ocağımız çakmağı yanıyor ama ocağı tutuşturmuyor. Bunun sorunu çok basit arkadaşlar. Bunu göstereceğim şimdi. Hemen şimdi gösterelim. Bakın. Çakmak çalışıyor. Yanmıyor. Veya geç yanıyor diyelim. Hemen arkadaşlar şu gözü açıyoruz. Sıcaksa ne olur ne olmaz. Bakın arkadaşlar. Şu demir içine göçmüş arkadaşlar. Şimdi bunu yukarıya çıkartmamız gerekiyor. Şöyle ittirdiğiniz zaman yukarıya doğru çıkacaktır arkadaşlar. Diğerlerinde de aynı şekilde varsa yanmama, onlarda da kontrol edebilirsiniz. Şu küçük göz biraz yüksekte olduğu için kolay kolay aşağıya geçmez ama yani temizlerken veya ocağın, ben daha önce bir video çektim. Memelerini değiştirirken o zaman da göçmüş olabilir. Yani bozuk diye şey yapmayın, değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şu aşağıya geçtiği zaman gaz odasına, bu yanma odasına diyeyim, ona elektrik gelmediğinden ateşlemeyi yapamıyor. Hemen denemesini yapalım şimdi. Hemen şurayı biraz daha sılalım arkadaşlar. Bak. Şöyle. Bakalım yanacak mı? Gördünüz. Yandı. Hemen yandı. Çakmağınız bozuk değil arkadaşlar. Çakmaktan çat çat sesi geliyorsa dediğim gibi bu şekilde olabilir. Büyük ihtimalle bundandır yani. Aşağıya basılıyor. Temizlerken veya tadilat, tamirat bir şey yaptıysanız ondan da olabilir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.